Herkese hayırlı akşamlar. Bugünkü aracımız Ford Focus Style 2013 model aracımız. Kardeşimiz Adana'nın ilçesi Aladağ ilçesinden geldi yanımıza. Kendisine hayırlı uğurlu olsun diyorum. Yeni olan özellikleri araca eklemiş olduk. Aracın cam süresini kısalttım arkadaşlar. Camlarımız artık düğmemizi, kumandamızı bozmadan rahatlıkla artık camlarımız kalkar. Bu da bayi taktiği arkadaşlar. Kumandayı bozmak için. Bir diğer özelliğimiz korna selamlama. Bir diğer özelliğimiz alarm özelliğimiz arkadaşlar. Aracımı kilitledim. Style'de gördüğünüz gibi arkadaşlar şu an alarm ışığı yanıyor. Alarm aracınız korunuyor. Araca dokunmayın diyor dışarıdan elleyecek olanlara. Ben camı kırdığımı düşünüyor araç beyni. 10 saniye sonra kapı açıldığı anda orijinal alarm devreye giriyor arkadaşlar bu şekilde. Kilit açmayla bunu yapmış olduk. Bir diğer özelliğimiz yokuş kalkış desteği ve lastik basınç uyarı sistemi. Yok, anahtar tak kardeşim. Çalıştır aracı. Sürücü destekte sadece çekiş kontrol vardı. Artık yokuş yardım ve lastik basınç uyarı sistemimiz gelmiş oldu. Hız engelini ayarladık arkadaşlar. 240'a ayarladım. Aracımızda otomatik devreli harekete hıza duyarlı otomatik kapı kilitlemesi yaptık. Bir diğer özelliğimiz aracımızda Bluetooth'umuz yoktu. Mikrofonlu Bluetooth eklemiş olduk kardeşimin aracına. Şu an mikrofondan Bluetooth'lu sistem oldu arkadaşlar aracımızda. 10 numara oldu. Nasıl? Beğendin mi kardeşim?
Abi bir numara.
Hayırlı olsun diyorum kendisine. Aladağ'dan geldi, Adana ilçesinden. Onca kilometreden geldi kardeşimiz. Kendisine teşekkür ediyorum. Hayırlı olsun diyorum. İyi günlerde kullansın. Arkadaşlar yapmayı düşünen arkadaşlar bizimle irtibata geçebilirler. Adana Araç Gizli Özellik Kodlama Merkezi YouTube sayfam. Bizlerle iletişime geçebilirsiniz. Birçok ilde, birçok şehirde benim şubem mevcuttur arkadaşlar. Bizlerle irtibata geçebilirsiniz. Herkese hayırlı akşamlar arkadaşlar.